Merhaba dostlar, bugün icraattayız. Her taşımızdan birer parça kesip kabaşon yapacağız. Daha önce sizlere gösterdiğimiz özellikle ülkemizin taşlarından birer örnek çıkaracağız. Numune hazırlıyorum. Hemen sizlere göstereyim. Faset işlerine o kadar daldık ki kaboşondan uzaklaştık. Ama benim numune kesimler yapmam lazım. Özellikle örnek kesimler biraz kabaşon çıkarmam lazım. Makinamızı bugün biraz zorluyoruz. Aslında bu dilimleme için değil, hani büyük parçalar kesmek için değil, dilimlenmiş taşları kesmek için, dilimleme için hava soğutmalı motorlar kullanmanız lazım. Bakın epey ısınmış çünkü zorlu taşlar kestim. Bu görmüş olduğunuz mor jademiz. İnanın şu öyle bir zorlu ki bu mor kalsedon. Çok zorlu. En çok makine bunda zorlandı. Bu kalsedonda zorlandı. Mesela mavi kalsedonu hiç çok rahat kesti. Mavi ile yeşil birbirine benziyor zaten kesim olarak. Mesela bu bizim kendi taşımız, efsane taşımız. Belki opak bir jade türü de olabilir dostlar. İşte henüz tahlil yapmadık. Bilemiyorum ama süper bir taş cila yönünden zaten ikisini birleştireceğim. Bakın hani bu nefritse bu da jade. İkisini birleşip özel bir tasarım yapacağım İnşallah. Sizlere de göstereceğim. Şu da bizim bakın kallavi yeşil jade diye tahmin ettiğimiz, hani tahmini sadece işte sertlik ve özgül ağırlıkla şu an yapıyoruz. Hani bir analiz falan olmadı. Başka bir şey de çıkar. Çünkü bakın kapanımlar özgül ağırlığı son derece etkileyen faktörler. Ama kıymık yapısı, kıymık kırılımı, çekici, balyoza direnci yönünden tokluk sertliği dünyanın en sert malzemesi jadedir tokluk sertliğinde arkadaşlar. Bizim öyle şüphelenmemize neden oldu. Bilemiyoruz. İleride bunu da inşallah analiz edeceğiz ama jade çıkarsa bu nefrit değil jade. Türkiye'de de yeşil jadeyi de bulmuşuz diyebileceğiz. Ama şu an erken tabii ki. Şüpheleniyoruz sadece. Özgül ağırlığı 3'ün üzerinde.
3.10 gibi bir özgül ağırlık, 3.8, 3.7 değişik değerler böldüğümüz parçaya göre değişiyor özgül ağırlık. 3 ile 3.10 arasında şu an gidip geliyor. Bakacağız. Hani bu özgül ağırlık güvenilir bir şey değil. Çünkü kapanımlara göre özgül ağırlık her zaman değişir. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, şu an için taşlarımızı kesmeye devam. Parçalar, dilimler, bakın şu dilimi kestik. Bu makine için aslında böyle küçük, daha küçük parçaları kesmek lazım ama biz büyük kaç kiloluk taştan kestik. Hani bunu dilimlemem şey için yapmadık biz. Dilimlenmiş taşları kesmek için yaptık. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Bakalım neler çıkacak. Evet dostlar, jadeit şüphelimiz. Onu da kestik. Beyaz damarlar var içerisinde. Çok güzel yeşiller var şuralarda bakın. Kesim açısını aslında yanlış. Yatay kesseydik şu yeşilleri olduğu gibi kurtarabilirmişiz. Hatta şöyle kesip bakabiliriz. Bu tabii ki büyük dilimleme makinesiyle yatay kesilse çok güzel bölümler çıkabilir. Daha saf, daha kapanımsız bölümler çıkabilir. Hani bu taş ne olabilir? İşte hatta bir parça 3.30'a kadar yaklaşık çıkmıştı özgül ağırlık ama hani bilemiyoruz. Yani özgül ağırlığı etkileyen, daha önce de söylediğim gibi çok faktör var yani dostlar. Yani spektral analiz falan, onlarla anca bu anlaşılır. Evet dostlar, taş isteğimize sağ olsun cevap veren Müslüm Bey Malatya'dan zoisit yani anyolit gönderdi. Görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz kırmızılar yakut parçası arkadaşlar. Ülkemizin taşlarından biri. Kaboşonda nasıl duracak merak ediyorum. Bir bakacağız yine, bundan da örnek bir kesim yapıp kabaşon yapacağız. Evet dostlar, bugün motorumuzu iyi zorladık. Hem dilim yaptık, sonra da Dilim yaptıktan sonra da şekillendirme yaptık. Sonra şeye geçeceğiz. Kaboşona geçeceğiz. Makineyi yoran kaboşon değil dostlar. Kesme yoruyor. Özellikle büyük parçaları. Ama şu dilimlenmişleri çok harika kesiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çok kısa sürede şekillendirebilirsiniz. Ben kaba bir şekil verdim. Daha detaylı şekili şu elmas diskimizde vereceğiz. Daha sonra da bu elmas diskimizle daha da detay verip sonra ince kumlara geçeceğiz. Özellikle bu ikisini farklı çalışacağım. Carving içerecek. Değişik bir tasarım olacak. İnşallah çok güzel bir şey çıkacak bu ikiliden. Evet, şunları birbirine yakın tasarımlar yapacağız. Benzer tasarımlar. Şu yine farklı olacak. 3, 4, 5, 6. 6 tane şu an taşımızı kestik, hazır ettik ve şekillendirmeye başlayacağız. Evet dostlar, şekillendirmeye başladık. Evet dostlar, tasarıma başladık. Bunu neyle yapacağız? İki güzel taşımızı birleştireceğiz İnşallah. Ne çıkacak acaba? Evet dostlar, ortayı oymaya başladık. Bakalım ne çıkacak. Ne yapıyoruz? Dremelle oyuyoruz arkadaşlar. El motoruyla. Taşımızı nihai amacına doğru şekillendiriyoruz. Önce kabasını alacağız. Sonra detaylı gireceğiz. Dostlar, taş kırıldı. Maalesef harika bir projeydi. İyi de gidiyorduk. Ama taşımız kırıldı. Sağlık olsun. Pes etmek yok. Yine kesiyoruz. Yine deneyeceğiz. Bismillah diyoruz. Ve başlıyoruz.